Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel ve çok önemli bir sosyal yardımdan bahsedeceğim sizlere. 2022 yılı için doğalgaz faturaları desteği hakkında önemli bilgiler aktaracağım sizlere. Başvuruları ne zaman başlayacak? E-Devlet üzerinden nasıl başvuru yapacağız? Ödemeler ne zaman olacak? Bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz haftalarda kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada vatandaşlara doğalgaz faturası desteği yapılacağı bildirilmişti. Bildiğiniz gibi uzun süredir zaten kömür yardımı yapılıyordu. En son kabine toplantısında doğalgaz faturasını destekleme yani doğalgaz faturası yardımı yapılacağı bildirilmişti. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı da konu ile ilgili açıklamalar yapmıştı. Ve bu açıklamalar başvuruların Şubat ayı içerisinde yapılacağını, doğalgaz faturasını destekleyip Mart ayı gibi de ödeme yapacağını bildirmişti. Peki bu ödemeler nakit olarak mı, yani hesaba mı yatırılacak yoksa faturalara mı yansıtılacak? Bunun hakkında konuşan Derya Yanık bu konudaki çalışmaların devam ettiğini, doğalgaz şirketleriyle anlaşılıp faturalara doğalgaz yardımı yansıyacağını söyledi. Yani herhangi bir yatırma yok. PTT hesabına yatırma yok. Doğalgaz faturasını yatırmaya götürdüğünüzde indiriminiz doğalgaz faturanıza otomatik yansıtılacak. Bu başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak. Önümüzdeki haftalarda E-Devlet'te büyük ihtimalle bir sistem açılacaktır. Bu sisteme başvurular ise zaten bütün bilgileriniz E-Devlet üzerinde sisteme kayıtlı. E-Devlet sistemine giriş yaptığınızda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın sayfasına eklenecek olan doğalgaz faturası destekleme başvuru linkini tıklayarak bilgileri doldurup başvuru yapacaksınız. Zaten büyük ihtimalle tüm bilgileriniz sisteme kayıtlı olduğu için otomatik çıkacaktır. Sadece sizden bazı güncel bilgilerinizi isteyecekler ve böylelikle doğalgaz faturası yardımı için başvuru yapmış olacaksınız. Başvuru sonuçlarını yine E-Devlet üzerinden görüp takibini yapabileceksiniz. Şu an tek yapmanız gereken sadece kanalımıza abone olup bizleri takip etmeniz. Bu sistem açıldığında sizlere tekrar başvuru videosu çekip tek tek nasıl yapacağınızı tarif edeceğiz. Başvurular Şubat ayında başladığı için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız başvuru videosunu yayınladığımızda anında haberdar olursunuz ve başvuruyu yaparsınız. Biz bu doğalgaz faturası yardımını sıkıca takip ediyoruz. Başvurular açılır açılmaz videosunu hazırlayıp sizler için yayınlayacağız. Tüm sosyal yardım bilgilerini sizlere aktarmak için özveriyle çalışıyoruz. Böyle videoların daha çok gelmesi için videomuza yorum yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.